O bu tarafta.
Bina yıkıldı. Eyvah eyvah.
Ah vallahi hepsi gidecek.
Gider gider. O orada bir şey kalmaz.
Onun, onun yıkılması suyu bu yana verir şimdi.
Neyse şey, bana bak.
Tabii canım, kötü işte bu tarafa doğru.
Tam çatırdama anını çektim Serkan.
He?
Ben iyi yakaladım.
Yıkılma anını çektin mi?
Tam çatırdama anını çektim.
Abi.
Vallahi gitti. Koskoca bina gitti. Orayı komple alacak, ben sana söyleyeyim. Bugün devam ederse komple alacak orayı. Ee, baksana binanın altından gidiyor bak. Baksana.
Gelmesen yürü. Tamam geliyorum yürü.
Bak. Oo, abi orayı komple alacak o. Binanın altını aldı. Eyvah eyvah. Orayı komple alacak ben sana.
Evet, köprünün orası burası. Gördüğünüz gibi yolu falan aldı gitti. Karşıda binalar çöktü hep gördüğünüz gibi. Yolu falan komple aldı.